Hadi herkes sofraya. Ay teker teker mi çağıracağım ben bunları?
Geldik geldik. Kurt gibi açım. <laughs> Bu Saliha Hanım kızımız uslu duruyordur inşallah.
Duruyor duruyor. Faruk nerede?
Anacığım o biraz gecikecek. Biz başlarız. Irmak telefonunu bitirsin.
Irmak. Hadi kızım, hadi sofraya.
Bana muhabirin adı lazım. Siz başlayın, ben geliyorum.
Ya bir ajans açalım. Memlekette ne oluyor ne bitiyor haberimiz yok.
Hadi.
Gürdal ben çıkıyorum.
Yok yok yok. Nereye nereye?
Oğlum kapana kısıldık. Birimiz çıkmazsak hepimizi gebertecekler.
Uşağın biri çıkacaksa o da benim.
Abi saçmalamayın.
Oğlum böyle beklemek de olmaz.
Tamam tamam dur dur dur. Dur sakin sakin sakin. O zaman beraber çıkacağız. 3 deyince tamam mı? 1, 2, 3.
Siz ikiniz içeri bakın bakalım. Hepsi öldü mü?
Ahmet! Abi hadi gidelim.
Abi.
Bırak silahı.
Abi.
Bırak, dua et evdekilere bir şey olmamış olsun. Sen Hatice Hanım'ın evine silah mı sıkıyorsun lan?
Abi.
Geri başlarım abine ha.
Abinin amına koyarım senin. Abinin amına koyarım seni.
İyi misiniz? Herkes iyi mi? Salih sakin, tamam geçti bitti.
Adamlar ne oldu?
Bir tanesini aldık.
Şimdi birazdan polisler gelir buraya.
Kim gönderdi lan seni ha? Kadir mi gönderdi? Tufan! Tufan! Tufan kim amına koyayım?
Kadir'le iş tutan Hasan'ın oğlu.
Ne yapıyor? Kimi arıyorsun sen?
Eşref'i arıyorum.
Kapat, arama, kapat. Sen demedin mi ya zaten Nisan'la beraber hastanede diye? Arama şimdi. Bilmesin bir şey.
Tamam, nasıl istersen.
İçeridekiler iyi mi?
Ufaklık biraz korktu ama yaralanan yok.
Abi sen gelsene benimle dışarı. Bir tane var taşıyalım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Polisler gelir birazdan. Toplasak mı buraları? Dur yardım edeyim.
Bırak, gerek yok. Gel uşağım gel, şuna bak, düğünümüz var ya. Daha bu arabayı gidip süsleyeceğiz. Ses geliyor. Damada geline rezil oluruz ya.
Nesi var arabanın ne?
Ben ne bileyim amına koyayım nesi var. Usta sensin. Şuna bir bak.
Aç kaputu.
Açıyorum.
Çalıştır arabayı, çalıştır. Gaz ver bir daha. Tamam kapat.
Nedir?
Pistondan geliyor ses. Motor aşağı inecek bunun. Bayağı bir işi var. 400 bin tutar.
Ne diyorsun ya? 400 bin nedir? Ulan iki ses duydunuz hemen motor aşağı inecek. İşe bak.
Gürdal ne yapıyorsun ya? Hani Tufan'a getirecektin konuyu?
Getireceğim uşağım, Allah Allah. Gelmişken bir arabayı göstereyim sonra Tufan'a getireceğim.
Birader, biz Tufan'ı arıyoruz. Burada mı? Kim soruyor birader? Sivil misiniz lan siz?
He. Siviliz. Bak. Sip siviliz. Gördün mü? Böyle fiyat mı olur uşağım?
Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Defolun gidin buradan.
Lan asıl sen benimle dalga geçiyorsun ya. Nasıl motorcusun oğlum sen?
Gürdal tamam. Tufan diyorduk.
Tufan mufan yok birader burada. Bak siktirin gidin, sizin kafatasınızı sikerim ha.
Oo. <laughs> Elini sıkabilir miyim? Gerçekten. Vallahi diyorum bak, çok sevdim küfürü. Ben yaratıcı küfür duydum mu hiç dayanamam. Elini sıkarım adamın. Ama kafa da atarım. Çok seviliyorum ben. Gel lan gel gel. Kimsiniz lan siz? Profesör! Profesör! Dur! Gel buraya gel. Oh, gel buraya. Dur şunu konu. Siktir git lan buradan. Hayır. Abi dur. Git.
Evet. Şimdi nerede kalmıştık ha? Elini çağır kerim senin bak kafanı patlatırım. Konuş!
Abi tamam, siz niye bu kadar kızdınız? 200'e de yaparız abi.
Hala pazarlık ediyor benimle lan. Tufan nerede? Tufan nerede diyorum.
Abi bilmiyoruz, Tufan Mufan tanımıyoruz biz ya.
Tufan'ı tanımıyorsunuz öyle mi? Ama Tufan'ın mallarını satıyorsunuz.
Oğlum bana yalan konuşma, senin beynini patlatırım.
Abi dur.
Bak sıkarım bunu.
Abi dur, tamam. Tamam.
Sıkarım.
Abi tamam.
Sen.
Tamam. Abi Tufan bugün gelmedi buraya. Kadir Yanık'la iş tutmaya başlamış abi, onunla takılıyormuş.
Vay Kadir'e yanladı ha. Bize saldıracak. Ondan sonra bizden kurtulmak için Kadir'in kollarına koşacak. Var mı lan öyle şey? Kafanı patlatayım lan.
Abi.
Lan oğlum konuş. Ne zaman gelecek? Bak suratını parçalayacak.
Abi tamam. Hasılatlar için hafta başı burada olur abi. Yarın sabah erkenden gelir. Sanayi açılmadan burada olur.
Güzel. O zaman biz yarın yine geleceğiz, tamam mı? Sen de yerini öğrenip bize söyleyeceksin, anlaştık?
Tamam. Tamam abi.
Aferin. Hadi gidelim.
Bunun bedelini ödeyecekler fıstık. Koşun lan, yakalayın, kaçmasın.
Koy silahı.
Eşref abi. Bir yanlış anlaşılma olmuş olabilir abi.
Yürü. Silahına dokunanın beynini patlatırım. Geç duvara. Yardım et arkadaşına. Topunuz inşaata kaçtı beyler.
Aa! Eşref abi! Abi yapma ne olur abi.
Eşref abi. Biz ettik sen etme abi. Bizi burada bırakma abi.
Ha!
Eşref abi ne olursun yapma.
Beni yaralamış olsaydınız bu kadar kızmazdım. Ama siz fıstığa delik açtınız. Bunu affedemem.
Abi. Ah, abi.
Kim arıyor? Tufan mı?
Eşref abi.
Alo. Ne yaptınız lan? Hallettiniz mi?
Alo. Eşref ben, Eşref.
Eşref abi yapma ne olur.
Eşref abi. Abi bizi bırak.
Adamlarının ne yaptığını görmek ister misin? Görüntülü arıyorum, aç.
Abi.
Eşref abi ne olur.
Adamların bu halde bak.
Abi, abi yapma ne olur.
Eşref abi.
Nasıl, beğendin mi sanat eserimi?
Abi ne olursun bırak bizi. Eşref abi ne olur. Eşref abi.
Bak.
Eşref abi. Abi. Eşref abi. Ah.
Abi, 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 abi.
Ah.
Eşref abi. Bizi burada bırakma abi.
Yapma abi.
Nasıl yapıyoruz şimdi? Sen mi bana konumunu göndermek istersin, ben mi gelip seni bulayım?
Ananı sikeyim, siki tuttuk. Şimdi siki tuttuk lan.
Dur abi.
Hı.
Biz girsek sen burada beklesen olur mu?
Eyvallah.
Siz arkadaşlar benle gelin. Arka taraftakiler de oradan girsinler. Tamam. Tufan'ı bana bırakıyorsunuz.
Vay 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 vay. Selamünaleyküm. Kimler varmış kimler. Haram zıkkım olur inşallah.
Senin ne işin var lan burada? Hı? Sen Eşref'in adamı değil misin?
Sizler bizim evimize geldiniz. İadeyi ziyaret şart oldu.
E siz dua edin gebermediniz.
Kadının kızın olduğu eve kurşun yağdırmak hangi kitapta yazar lan Allahsız?
Ulan siz benim babamı öldürdünüz lan, babamı öldürdünüz ha? Hak ettiniz.
Sana öyle şeyler yapacağız ki saçına sıçtığım. Sen de hak etmiş olacaksın.
<laughs> Ne diyor lan bu? Ha? Senin burada kafana sıkarım lan.
Yavaş sık.
Sikerim lan!
Oğlum seni elime geçireyim. Seni öyle bir sınava sokacağım ki.
Öyle kolay değil lan o işler.
Alo Hıdır abi, şu anda çatışmanın ortasındayız. Ne oldu?
Polisler geldi. Bir an önce buradan çıkmamız lazım.
Polis mi?
Polis mi?
Tuzak. Kadir.